Yukarıdaki verilere göre A eksi B, B eksi C, C eksi A mutlak değerleri toplamının 2'ye bölümü aşağıdakilerden hangisine eşittir diye sorulmuş. Şimdi bu mutlak değerlerinden kurtulabilmek için içerinin pozitif ya da negatif olduğuna karar vermem. Pozitifse aynen, negatifse eksiyle çarpıp pozitif yapıp dışarıya çıkartmaya çalışacağız. Bunun için şekilden yararlanacağız. Şimdi şekle dikkat ettiğim zaman iki açısı verilen bir üçgen var. 100 ve 50 dereceden dolayı üçüncü açının kaç olduğu bulunur. 180'den 100 ve 50'nin toplamı çıkartılırsa 30 olarak elde edilir burası. Şimdi dikkat edilirse 30'un karşısında C var. 30 derecede bu açılar arasında en küçüğü olduğundan dolayı C kenarı en küçük kenar. 50'nin karşısında B olduğundan dolayı B kenarı ortanca. 100'ün karşısında da A olduğundan dolayı A kenarı en büyük kenar olarak elde edilir. Mutlak değerli ifadelere geri dönülürse eğer A'dan B'ye çıkartılmış ilk ifadede A B'den daha büyük bir uzunluk olduğundan dolayı, daha büyük bir değer olduğundan dolayı A eksi B pozitif olacaktır. Büyük sayıdan küçük sayı çıkartılırsa eğer pozitif bir sayı olduğundan dolayı içerinin artı olduğuna karar veriyorum. Aynı şey bir sonraki mutlak değer için de söz konusu. B'den C çıkartılıyor. Yine büyük sayıdan küçük sayı çıkartıldığından dolayı burası da artıdır diyebilirim. C eksi A'da ise C A'dan daha küçük olduğundan dolayı negatif olduğunu söylerim. Şimdi bu ifade pozitif olduğundan dolayı mutlak değer dışına aynen çıkacaktır ilk mutlak ifade. A eksi B'dir. Bir sonraki ifade yine pozitif olduğundan dolayı aynen çıkacak. Son ifade ise negatif olduğundan dolayı eksiyle çarpılacaktır. Eksi C artı A'ya dönüşecektir. O da pozitif olacaktır. Bölü 2. Şimdi üst tarafa dikkat ettiğim zaman A var. Yine bir tane daha A var en sonda. Bunların toplamı 2A. Eksi B var. Artı B var. Bunların toplamı 0. 2 tane eksi C'nin toplamı ise eksi 2C olarak yazılır. Bölü 2 vardı. Üst tarafı 2 parantezinde yazdığım zaman 2 çarpı A eksi C bölü 2. Burada da 2'ler sadeleşir ve A eksi C olduğu elde edilir. Cevabımız Adana'dır.